Herkese günaydın arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ben dün gece dört buçukta burada yattım. İki buçukta Ümit'le başladım. Roman'a girince telefonla konuşmaya, Sello'yla, telsizle. O da Koçhisar'a kadar gelebildi. Adapazarı'ndaydı. Ee, ne diyeceğim? Ben gidecektim aslında. Bulgar'a geçip e, sabaha kadar Sofya'yı falan atlamam lazım diye düşünüyordum. Hesapladık, hesaplıyoruz Ümit'le, olmuyor. Kapıkule'ye varıp kalıyorum. Saat dörde bugün, saat on altıya yani yetişemiyorum Kapıkule'ye. Onun için arabam çıkmıyor Kapıkule'den. Kapıkule'nin içinde yatıyorum falan gibilerden. Ben de onu istemedim. Onun için Ümit dedi abi ne acele ediyorsun, tatildesin. Sakin sakin gezerek. Tam da ara işte Türklerin oraya geçiyordum, Türk Parkı'nı. Dedim burada yatmam. Gidin bana bir kahve alayım. Buraya da kahveye girdik Turnuseverine. Bura karşı taraf Yugoslav. Nehir. Küfür küfür esiyor. Ümit de dedi abi orası çok iyi eser. Gir yat orada. Girdim ağaçların arasına. Oh ne güzel manzara. Buz gibi. İki saat bir uyuyayım dedim. Ama ben de yastık yorgan hiçbir şey yok ya. Uzandım şöyle şeyin, postanın montunun üzerine falan. Üşümeyim diye Webosta'yı açtım. O da yanmışım herhalde ya. Uyandım ki on bir buçuk. Ha, vallahi tam yedi saat mi ne uykuyu iyi almışım ben ha. Gebereceğim isim la vallahi la uykusuzluktan ya. Vücudum gebermiş. Kendim de uykum yoktu da vücut dayanmıyor. Onda sonunda yatınca belli etti işte yani. Demek ki gitmişik, gebermişik. Onun için yedi saat falan uyudum burada Turnuseverinde. Şimdi bir yerden kahve alıp doğru Bulgar'a. Ümit de Koçhisar'da yattı herhalde. O da gidemedi Mersin'e kadar zavallı. Belki Ümit'le konuşmasam buraya kadar da gelemezdim de. Bir de duş aldım. Oh ana dünya varmış ya. Üzerimi değişemiyorum ama pantolonumu ne. Çünkü yine batacak hep. Onun için şey yok. Böyle biraz kötü pantolonla geziyoruz bakalım. Üzerimi giyemiyorum arkadaş. Kusura bakmayın, yapışıyor. Yeni çıkarttım, zor çıkarttım üzerimden, hemen yapıştı. Oh. Siz inanmazsınız da yüzümden iniyor yine. Yeniden yine terledik.
Makyajım akacak hep yüzüme. Lan biri vitese de atmıyor şuradan ya aman. Oo, oh, vallahi terliyorum yine. Kaç derece? yirmi sekiz. yirmi sekiz derece sıcaklık. Güneş yanıyor. Ben zaten o yaktı beni uyandırdı herhalde. Denizden gelen şey, sula, güneş. Yine aynı müzik. Yine yine U S B yine baştan başlıyor ya. Her radyo açtı baştan başlıyor. Oyun havasından gidiyoruz yine. Camını açın da saçım ne kurusun diye ada. O. İki tarafı da açacağım da boğazım tıkanır hemen sesim gider. Onun için bez sardım. Aa. Kamera alıyor değil mi? Burası Romanya'nın en güzel yerleri. Turnuseverin Craiova falan. Çok acayip yerler. Dümdüz ovalar. Aleksandria'ya doğru. Çingenelerin evini biliyorsunuz değil mi? Saray gibi evleri var ha. Kimsenin gücü yetmez. Ya bir kısa pantolon giyemiyorum ya. Batar diye ya. Bacaklarına yapışıyor vallahi. Kot pantolonlar. Kahve de içmedim. Kahvem yine yok. Suyum var ama. Havuç üç tane kalmış. Sigaranın birini gece, dün gece bahşiş verdim şerefsiz polise. Karansebeş diye bir yer var. Şehir içine girdim. Ümit'le konuşurken çevre, çevre yolu vardı, haberim yok. Vardı da daldım yani, unuttum. Girdim. Orada da hep bekler bilirim zaten. Bir diye olmuştu böyle. Tuhafdır polis. Buraya giremezsin, şehir içi üç yüz lira ceza. elli lira ver geri dön. Ben dedim geri döneceğim o zaman. Tamam ben biliyorum yanlış geldim. Yok cezayı ver ondan sonra. Lan nasıl ceza verim ben geri dönüyorum diyor. Olur böyle. Kimliğe baktı. Sen Türksün. Lan Türk mü? Sana ne dedim? Tabii Türk'üm. Almanya'da diyor çalışıyor. Almanya'da para olmaz mı? Yok dedim işte para öbür arabada. O da gitti. Ümidi söylüyorum goya. Ondan da konuşuyorum. Duydu. Yok mak dedi. Lan dönecek bak. Nasıl? Gel de gebertme ya. Döneyim lan diyorum döndürmüyor. Cezayı ver de diyorum diyor. Doğru git bırakmıyor. La git sen. Aa, tövbe şimdi yine söyleyeceğim şey ya Serkan gibi. Ana avrat. Yani benim sövmem dünkü berbere arkadaşlar şey değil yani o Serkan gibi ana avrat gider onun için onu video yapmak istemiyorum. Ben ha gavur sıpası domuz sıpası demişim bundan da bir şey olmaz öyle. Onu ben her gün duydum öyle. Biz öyle büyüdük onun için. Bunlar alışkanlık öyle. İltifat gibi. <laughs> Neyse Serkan'ın şeyinden küfür edecektim buna dün akşam. Kavata. Bilmem ne nerede. Pasaportu ne almadım şey kimliğimi elinden ha. Ne bokun varsaydım gittim dönmeye. Ben neredeyim? Döndüm geldim baktım çocuk vardı yanında. Onu da öğretiyorlar ha yeni haraç alacak bindi nasıl alınacak tırlardan diyor. Ya benim bezim nerede ya? Ha şuradaydı herhalde. Gittim döndüm geldim baktım çocuk kimliğimi almış geliyor yola çıkıyor. Ben orada bekleyecektim. Dörtlüğü yakıp duracaktım yolda. Birine gelecekti bu niye duruyor? Ceza ödemiyor gitmiyor. Ulan ceza bırak gidiyor geri diyecek adam. O da suçsuz şerefsiz polis. En sonunda acıdım da o çocuğa bir tane H B'ye verdim. Yani on dakikamı aldı şerefsiz. Bunlar böyle ya ama işte ver işte bağlıkçılık gidiyor yaz. İşte en ufak bir şeyinden fırsat yani para kapmak için. Başka şey değil yani. Ama güzel uyumuşum ya oh be. Ne güzel dinlendim. Şimdi artık hiç acelem yok. Yarın sabah Kapıkule'de evrak vereceğim. yedide, altıda, sekizde falan. Gece girerim yani. Onun için beş yüz elli kilometre Bulgar'ım var. yüz kilometrede bura var Bulgar'a. altı yüz elli falan. altı yüz elli kilometre ben. Oo. Plovdiv'de de güzelce Adana'mı yerim oradan. Bak abi Adana böyle yenir böyle diyor. Çeyrek ekmeği ağzına sokuyor Serkan. Yuh dedim be. <laughs> Şimdi orada varırım. Öğleden sonra orada güzel bir Adana yedim mi o beni Mersin'e kadar götürür. Artık yollarda yememeli, durmam Türkiye'de. Lan bu ne sıcak ya maşallah ya. Türkiye'de de yağmur yağıyormuş. Ümit çok yağmur yağıyor diyordun. Seviyorum bir tanesi. Lan kahve içmedim, cihanın da tadı yok ya. Havuç yesem, arkadaşlar havuç reklamı mı yapsam ne bok yesem. <laughs> Aa, aa. <laughs> İhtiyarladık gayla dişimize dikkat etmemiz lazım. Teyze ağzımızda cebimizde dişimizden mi gezelim? Çok fındık kıran.
Abi konumun ne abi? Alo.
Kim o ya? Biri Sello'da bağırdı ya. Beni duyuyor mu abi dedi. Sello'dan biri konuştu ama kim bilmiyorum. Neyse selam aleyküm selam. Video çekiyor kardeşim, alamam ki şimdi seni. Oo. Yanıyor ya. Hı hı. Vallahi arabamda yiyecek şey yok, havuç yiyorum ben. Neyse arkadaşlar kapatalım bunu bir yazık. Nasılsa konuşamıyorum.